Herkese merhabalar millet. Biraz bir aradan sonra tekrardan buradayım. Bildiğiniz gibi on yıl boyunca D C'de yaşadıktan sonra Maryland eyaletine taşındım. Evin taşınması öncesi sonrası bayağı zaman aldı. Daha yeni yeni işler oturmaya başladı tam anlamıyla ev etrafında. Şimdi bugün şöyle bir video yapmaya karar verdim. Millet hep marka karşılaştırmaları yapıyor. Amerika'da mı markalar daha ucuz yoksa Türkiye'de mi? Ya da burada markaları ucuza alabileceğimiz yerler var mı diye. Bugün onunla alakalı evime yakın bir yerde bu tarz, e, mağazaların olduğu bir alışveriş yeri var. Oraya gideceğim. Orada karşılaştırma yapmaya çalışacağım. Hadi beraber bir gidip bakalım. Şimdi birçok mağaza var. Yani kendi direkt mağazanın, markanın mağazasına gidip de alabilirsiniz. Veya şimdi gideceğimiz yer gibi böyle buna benzer, e, mağazalardan da alabilirsiniz. Ama bu tarz yerlerde genelde çok çok iyi indirimler bulabilme fırsatınız oluyor. Şimdi girip kontrol edeceğiz. Park yeri bakıyorum. Şuraya çekeyim. Şimdi benim bu bahsettiklerimden en iyi bildiğim iki tanesi var. Bir tanesi bu arkamda gördüğünüz Marshalls denilen yer. Diğeri de Ross denilen bir mağaza. O burada yok. Bu alışveriş merkezi içerisinde. Hadi şimdi buraya girelim. Marshalls. Bakalım neler bulacağız, neler bulamayacağız. Şöyle erkek ayakkabı reyonundan başlayalım. Adidas'lar, Reebok'lar, Puma'lar. Şuna bir bakalım örneğin. Bunun gibi bir şey otuz dokuz doksan dokuz Puma'nın kırmızı ayakkabıları. Başka şöyle şuna bakalım. Levi's. Şöyle getirebilirsem. Tam bir bakayım. yirmi dört doksan dokuz. Tamam, şimdi aldı. Onun dışında bu ne? Bu Adidas'ın kimi? Bununki mesela yirmi sekiz lira. Aynen. Adidas'ınki. Tommy'nin var mesela. Şöyle şu ayakkabıları. Bakalım bunlar ne kadar.
Bu da yirmi dokuz doksan dokuz. Türkiye'de ne kadardır benzer fiyatlar veya aynı benzer modeller? Siz karşılaştırmayı yaparsınız. Başka şöyle bayan, bayan reyonuna doğru gideyim. Bayan reyonunda şöyle Michael Kors'un çantası yüz on dokuz. Bir dakika, buğulandı. Şöyle göstereyim. Çok anladığımdan değil bunlar ama kıyaslama olsun diye siz yaparsınız kıyaslamayı artık. Şunun gibi bir şey. Bu da Michael Kors'un. Bu yüz dokuz. Aslında orijinal fiyatı şurada. Şöyle normal mağaza fiyatı. Gördüğünüz gibi iki yüz doksan sekiz lira. Fakat bu ve bunun gibi mağazalar artan ürün veya sezon bitimi olunca veya benzeri sebeplerden bu tarz mağazalar bunları satın alıyor ve daha ucuza satıyorlar sonuçta. Bu da mesela Guess'in çantası bu ürünlerde otuz dokuz lira mesela. Gayet uygun yani. Ama kıyaslamayı duymak isterim yani. Türkiye'de ne kadar? Şu ufak olan da bu da otuz dokuz lira. Hani gerçekten çok büyük bir fark var mı? Bunlarda genelde milletin kanısı olduğu yönünde. Burada biraz yürüyeyim. Bu neymiş mesela? Bu, bu Jones diye bir marka, New York, yirmi beş dolar. Fena da değil. Karar sizin. Gezmeye devam. Aslında buradaki bu, bu tarz mağazalardaki en iyi böyle bulabileceğiniz kısım bu clearance kısmı. İndirimli ürünleri. Hem marka hem de indirimli olduğu zaman gördüğünüz gibi bunlar mesela Nike. Şuna bakalım. on iki lira. on iki doksan dokuz. Nike'ın tişörtleri on beş lira. Benzerleri yine bu. Polo'nun mu? Neymiş? Başka bir şeyin Fanatics diyor. Onlar da aynı yaklaşık on ile on beş lira arası. Burası spor kısmı. Devam. Hediyelik anlamında bakın ne buldum. on iki doksan dokuz. Şöyle Levi's'in Cüzdanı on üç dolar, on iki doksan dokuz. E buradaki benzerlerin hepsi aynı. Diğerlerinin Timberland'ın var mesela. Timberland'in bu ne kadarmış? Burada bakmaya çalışıyorum. Neresinde yazıyor? Yanında yazıyor. on dört doksan dokuz. Gördüğünüz gibi. Şöyle şuradan devam edeyim. Parfümlere bakalım. Örnek Tommy'nin. Şöyle. Nerede yazmıyor mu? Ha, şöyle yazıyor. yirmi beş lira. Şu gördüğünüz Tommy yirmi beş lira. Atıyorum Davidoff. Davidoff'a bakalım. Bu on yedi dolar. Yani başka şu Calvin Klein'inkine bakalım. Yok. Nerede yazıyor? Diğer tarafında. Şöyle çevireyim. Şunu bulamadım ya. on dokuz doksan dokuz, yirmi lira. Lira dediğim dolar. Devam, devam. Yani sadece bunlar değil. Dediğim gibi. Şöyle boydan boya bir çekeyim. Bütün mağazayı. Çantalar, spor ayakkabılar, giysiler, parfümler, benzeri birçok şeyi bulabilirsiniz. Aklınıza direkt şu gelebilir. Ya o mağazalarda alıyordur. Bunlar fasondur filan. Hani bu tarz ürünler satmaya çalışıyorlardır gibisinden. Ama burada kesinlikle, e, riske etmezler. Şu gördüğünüz, şöyle göstereyim, Tommy Bahama'nın yirmi dokuz doksan dokuz lira olan ürünü Tommy Bahama'nındır. Yani başka birininki değildir. Çünkü mağazalar bu riske girmezler. Yine aynı şekilde çantalar. Adidas'ın çantası on iki doksan dokuz. Şunu neden yapmıyor? Ha, şöyle göster ya. on iki doksan dokuz. Nike'ın on altı doksan dokuz. Diğerlerini de öyle. Şöyle bir çekeyim. Bununki ne kadarmış? Burada yazmıyor. Ha, şurada. Bununki de otuz dört doksan dokuz.
Yani böyle. Ama evet, buradakiler orijinal. Çünkü mağazalar bu riski almazlar. E, fason ürün satma riskini. Cezası çok. Başka bir reyon. Çantalara bakalım. Çanta dediğim valizlere. Şunlardan Samsonite bulabilirsek bakalım neymiş. Ha, bu Samsonite mesela. İyidir. Bildiğiniz üzere marka olarak yetmiş dokuz seksen. Normalde yüz otuz üç lira diyor. Başka şu da Samsonite. Bu ne kadarmış? Mesela bunun gibi bir valiz kırk dokuz elli lira bu da. elli dolar. Bunun markasını bilmiyorum ama elli dolar bu da. Neymiş? Skyway Luggage something. Onun gibi bir şeyler. Aslında başka bir reyon. Evet. Şimdi benim öyle çok fazla marka takıntım yok. Hani bir şeyler alırken mağazada. Ama ama hani ucuza alabileceğiniz markaları özellikle bu tarz yerlerde, mağazalarda almak mantıklı. Ama onun dışında hani illa şu olsun, bu marka olacak dediğiniz yerlerden gidip almaya çalışırsanız bence yine bayağı bir e, pahalıya patlıyorsunuz. Amerika'da millet birçok değişik tarzda ürünün fiyatlarına baktık. Değerlendirdik. Siz de fiyatları kıyaslayıp değerlendirebilirsiniz Türkiye'deki durumla alakalı. Ne kadar arada fark var diye. Şimdi çıktım millet. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Videoyla ve fiyatlarla alakalı. Marshalls burada. Bitirdik. Geldim eve. Yağmur yağmaya başladı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere millet. Koronadan uzak, sağlıcakla kalın.